Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Meclis çok şükür en sonunda açıldı ve bazı konularda hızlı bir gelişmeler yaparaktan artık tempolu bir şekilde inşallah çalışmasını sürdürür ve bu tempolu çalışmasının içerisinde de yine dokuzuncu yargı paketi de olacak. Bazı konulardan sonra sıra inşallah tüm af bekleyen mahkum ve mahkum yakınlarına da gelecektir arkadaşlar. Bunların yakından takipçisi olaraktan sizlere bu konular hakkında bilgiler vermeye her zaman devam edeceğiz. Neyse onları söyleyeceğiz. İyisiyle kötüsüyle bu konuları yavaş yavaş arkadaşlar hep beraber ele alaraktan bilgilerimizi sizlerle beraber de paylaşacağız. Bunun hiç şüpheniz olmasın. Yine çıkan yasaya göre neler yapmamız gerekiyor veyahut da neler yapmamamız gerekiyor. Bunları sizlere arkadaşlar burada zamanı gelince tek tek paylaşaraktan bilgi alışverişimizde bulunacağız arkadaşlar. Bunları sizlere söylemek istiyorum. Dediğimiz gibi artık meclis açıldı. İnşallah da güzel şeyler zamanı geldiği zaman olacak ve bunun için de arkadaşlar artık elimizi taşın altına koyma zamanı geldiğini defalarca sizlere ilettik. Ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar biliyorsunuz. Yani bulunduğunuz ildeki milletvekillerini, meclisi, Adalet Bakanlığı'nı, Cumhurbaşkanlığı'na her şekilde arkadaşlar biliyorsunuz mesajlarınızı attığınız zaman, oralara telefonla arayaraktan iletişime geçtiğiniz zaman gerçekten bunların bizlere faydası olacaktır. Ben bunu yapmayayım, başkası yapsın diyerekten geçmeyelim ve her zaman da bunu arkadaşlar yapmaya çalışalım. Çünkü birlik ve beraberlik içinde olursa arkadaşlar her şey de en güzel şekilde sonuçlanıyor ve bizler de bu konuda mutlu oluyoruz arkadaşlar. Bunun için sizlerden isteklerimiz videolarımızı beğenmeniz, değerli yorumlarınızı yapmanız, hatta keşfet bile yazarsak, hashtag keşfet atarsak videomuza keşfete düşer ve buradan da milyonlarca kişiye sesimizi duyurmuş oluruz. Evet, aleykümselam. Herkes hoş geldi. Herkese iyi akşamlar tekrardan diliyorum. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş infaz düzenlemesinin yani şablonu oturmaya başladı ve pek çok konularda da düzene gelmeye de başladı. Bunları defalarca sizlere söyledik zaten. Netlik kazandıkça da sizlere bilgi vermeye çalışacağız arkadaşlar. Özellikle terör suçlusu olanlara sıcak bakılmadığını, uyuşturucu ile ilgili, cinayetle ilgili sıcak bakılmadığını sizlere söyleyebilirim. Ama bunun şu artısını ekleyelim. Bu geçenlerdeki yani Covid izni çıkanların içinde uyuşturucu ve cinayet de olduğu için arkadaşlar bunlara yani eşitlik ve hakkaniyetlik olsun diyerekten onlara da bir beş yıllık bir indirim söz konusunun olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle sıcak baktığı diğer bir konularsa arkadaşlar disiplin afları ile ilgili konulara da meclis sıcak bakıyor ve milletvekilleri de bu konuda sıcak baktıklarını sizlere söyleyebilirim. Ve özellikle de arkadaşlar meclisin gündeminde olan mükerrer suçlar olsun, bunları dörtte dörtten dörde iç içe çekilmesi konusu var. Ehliyet afları pek çok kişi tarafından dile getiriliyor ve milletvekilleri de ölümlü trafik kazaları dışında bu konulara da olumlu bakıyor. Ve her şeyden önemlisi olan çek ve senetlerle ilgili beklentisi olan bazı kişiler de bunların da hapis cezasının kaldıraraktan bir defaya mahsus. Geçen senelerde bunları yapmışlardı biliyorsunuz. Çek ve senetlerde borcu olanlara bir kısım yani ileri ertelemeli bir yani yaptırım yapmışlardı. Onları açık cezaevinde ve kapalı cezaevinde olanları biliyorsunuz dışarı çıkarmışlardı ve onlar da arkadaşlar belli bir süre içerisinde aralarında uzlaşma olsun, diğer konularda taksitlendirme yapanları da tekrar çağırmama gibi söz konusu olmuştu. Buna benzer yine bir takım çek ve senetlerle ilgili arkadaşlar çalışmaların devam edeceğini göreceksiniz ve bekleyebilirsiniz. Uzlaşmanın kapsamı sıcak bakılıyor. Bunlarla ilgili de kapsamın genişletilmesi söyleniyor. Ve bir takım yine daha tam netlik kazanmasa bile kamu davaları ile ilgili arkadaşlar biliyorsunuz. Kamu davalarına da arkadaşlar inşallah bir çözümler ulaştırılmak için gereken konular konuşuluyor. İnşallah bunlar da yani yeri geldiği zaman dile getirilecektir. Bunlar da konuşulacaktır. Meclisin gündeminde tüm milletvekilleri için olumlu bir hava varken ve her şey yolundayken arkadaşlar lütfen telefon açmayı, mesajlar çekmeyi ve iletişime geçmeyi de ihmal etmeyiniz. Çünkü bu dokuzuncu yargı paketi bizim için bir şans. Bu sene iki defa bir infaz düzenlemesi bekleniyor. iki bin yirmi dört yılı bitmeden bir iki defalık bir infaz düzenlemesi geleceği söyleniyor. Yine arkadaşlar iki bin yirmi beş yılında zaten dünya artık üçüncü Dünya Savaşı'na hazırlanırken pek çok ülkelerde bu konularla ilgili tatbikatlar yapılırken bu konularla ilgili okullarda olsun, üniversitelerde olsun ve askeri personel olaraktan halkına duyurular, çağrılar ve eğitimler yapılırken arkadaşlar artık kapımızda yavaş yavaş üçüncü Dünya Savaşı ile ilgili de komşu ülkelerle ilgili de savaşın artık kaçınılmaz olduğu yavaş yavaş dünyada benimsenmeye başlandı. Bu yüzden iki bin yirmi beş yılında da büyük ihtimalle genel af niteliğinde bir af, afların gelmesi bekleniyor arkadaşlar. Bunlarla ilgili bilginiz olsun. Bunları sizlere söylemekten kaçınmayacağız. Şimdilik olumlu bir hava var. Umarım bunlar sizlerin sayesinde daha da hızlı bir şekilde ilerler ve pek çok konuda arkadaşlar elimizden geleni yaparsak daha da bir öne çekmiş oluruz. Kurban Bayramı'ndan önce bunları bir ele alalım, düşünelim ki ondan sonra arkadaşlar baktığımız zaman çifte bayram yaşayalım. Eğer biz bunları ertelersek veyahut da herhangi bir çabamızı sarf, sarf etmezsek, çabalar içerisine girmezsek de o zaman bizim için sıkıntılar yine beklenecek olacak ve Kurban Bayramı'ndan sonraya kalacak ve böyle böyle de devam edip gidecek arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar dosyanızı istinaf, Yargıtay ne olursa olsun şu an için kabul etmenin sizin için bir artı avantajı yok. Bunu tekrar söylüyorum. Dosyanız istinafta olsun, Yargıtay'da olsun en son çıkan otuz bir Temmuz ibaresini biz bu yüzden kalkmasını istiyoruz. Şu an arkadaşlar suçu kabullenip dilekçe yazdığınız zaman otuz bir Temmuz'dan sonra olduğu için herhangi bir sizin için bunun bir avantajı olmayacak. Aksine dezavantaj olacak. Bu kadar beklemişsiniz. Belki infaz, yani göndermiş olduğunuz suçtan beraat edebilirsiniz. Yeniden yargılama çıkabilir. Cezanızın miktarı düşebilir. Bunu göz ardı etmeyin. Bekleyin diye sizlere söyleyebilirim. Hülya Hanım dediğine göre de sicil affında kredi kartı gibi af olacak mı? Sicil aflarını arkadaşlar, yani beş yılda bir sicil aflarının gündeme gelmesi söz konusu olması gereken bu zaten. Her beş yılda bir herhangi bir suç işlememişse geçmişe dönük siciller silinecek ve sicil afları da böyle geleceği söyleniyor. Bununla ilgili de konuşmalar olacak arkadaşlar ama daha netlik kazanılmadı. Evet, Ayşe Özger demiş. Teşekkür ederim. Sizler de iyi ki varsınız. Bizler de eşit, eşit af istiyoruz. Herkesin bir ikinci şansı olması gerektiğini söylüyor. İsteyerek ve istemeyerek fark etmez. İnsanlar ikinci bir şansı hak ediyorlar. Yeter ki o insanlar yaptığı şeyden ders çıkarmış ve sevdiklerine de kavuşmanın özlemiyle içerisinde olması dileğiyle diyoruz arkadaşlar. Adli sicil aflarını bekliyoruz demiştik bunu. Çevik yasasına da işte az önce bahsettik arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar videomuzun başında bunları da söyledik. Dörtlü dörtlere büyük ihtimal kesin gelecek. Bunları sekizinci yargı paketinde bekliyorduk. Yani hatta sekizinci yargı paketinin içerisinde bunlar da vardı. Komisyonda büyük ihtimalle konuşulup geçecekti. Fakat nedense oylanılmadan biliyorsunuz meclis kırk beş günlük bir tatile girdi ve bu da ertelenmiş oldu. dokuzuncu yargı paketinin içerisine sarkmış oldu arkadaşlar. Şimdilik denetim ihlalleri biliyorsunuz. Bunları disiplin aflarıyla ilgili disiplin aflarına yani gelirse disiplin afları bu cezaevinden firar edenler, cezaevinde suç işleyenler, imza sistemleri ihlal edenler, bunlar disiplin afları içine girerse o zaman arkadaşlar bunları da disiplin aflarıyla beraber geldiği zaman bu kişilere de disiplin afları gelmiş olur. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz cezaeviyle ilgili bu yani konuları, cezaeviyle ilgili konuları, cezaevindeki olan mahkumların yaşantıları, ceza, yani hücrelerde veyahut da kendi koğuşlarında neler çektiklerini, gün boyunca neler yaptıklarını, nelere ihtiyacı olduklarını, Bu kişilere neler gönderilip neler gönderilmeyeceğini, cezaevlerinin hangi şeyleri, giysileri alıp almadıklarıyla ilgili yarın bir video yapacağız ve bunları tek tek sizlere anlatacağım. Çünkü bu konuyla ilgili epey bilmeyen kişiler var ve bu konuyla ilgili de sıkıntılar, sorular da bizlere çok geldiği için yarın da bu konuyu tek tek arkadaşlar anlatacağız. Cezaevine girerken ve çıkarken kadar insanlar orada neler yaşıyor, nelere ihtiyaçları var ve insanlar orada neler yapıyor. Bunları sizlere tek tek yarınki yayınımızda uzun uzadıya da olsa net bir şekilde sizlere aktaracağız. Girdikten çıkıncaya kadar insanların neler yaşadıklarını sizler de yarınki videomuzu izlediğiniz zaman hepsinin bir hakkında bilginiz olacak arkadaşlar. Kapalı cezaevleri olsun, açık cezaevleri ilgili olsun. Bu konuları arkadaşlar sizlere tek tek anlatacağım. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Yani sizlerle ilgili merak edilen konuları tek tek videolar halinde dile getirmeye çalışacağız. Yarınki videomuz da müthiş bir video olacağından şüphem yok. Çünkü pek çok kişinin bilmediği ve merak ettiği konulara da buradan sizlere bilgi vermeye çalışacağız. Her zaman sessizlerin çığlık sesleri olmaya devam edeceğiz ve af konusunda gündeme tutacağız. Sizlere tek isteğimiz videolarımızı beğenmeniz, değerli yorumlarınızı yapmanız, videolarımızı herkese göndererekten daha fazla kişilere ulaşmamız bir kaçınılmaz olacak. yirmi binden fazla abonemiz var. Sizlerin sayesinde yirmi bini geçtik bugün. Yine abone olmayan pek çok izleyicilerimiz var. Sizler de abone olup bizlere destek verip takip ederseniz ve daha fazla kişiyle kanalımıza abone olması için onlara ricada bulunursanız gerçekten sayımız da artar ve bu konuda da sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin diyoruz. Yarın yeniden yeni bir videoda buluşmak üzere diyelim. Barış Akarsu'nun dediği gibi yüz elli sekizinci maddeye uzlaşma ile ilgili yüzde yüz uzlaşma kapsamı genişlerse bu kişileri de vereceklerdir. Bilginiz olsun. Herkese iyi akşamlar.